Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 27 Ağustos Salı Kocaeli yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Kocaeli'de 9 koşulu bir program bizleri bekliyor sevgili dostlar. Ankara programını yorumladım. Yorumlarda tabii ki bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Kocaeli'ye sıra geldi. Kocaeli'de de 9 koşu zevkli bir program bizleri bekliyor sevgili dostlar. Çekişmesi gerçekten seyretmesi de zevk verecek program var. 2 altılı bir program. Bakalım şans bizden yana olsun diyelim. Tüm yarış severlere bol şanslar diyelim. Tabii ki videomu izlerken ve dinlerken de videomun altında bulunan beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz 17.15'i gösterdi. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1400 kuma çıkıyor. 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ben ilk safkan olarak Kocaeli'de 1900'ü kazandıktan sonra gerçekten Kaan Can Gökçe çok çok başarılı bir performans sergiledi. 1700'de birazcık beklentimizin altında kaldı. O gün için Alican İnci eşliğinde piste çıkıp gerçekten müthiş bir koşu sergilemişti. O da 4 nolu safkanımız İbrahim Sefa Söğüt'le start alacak. Sonra arka arkaya bir yani 1400'ü kazandıktan sonra İzmir'e gitti. Çok derecesi bir koşu sergiledi. Sonra Kocaeli'de geldi. Yine derecesi Hakan Yıldız'da. Yani beklentinin çok çok altında koşan bir 4 nolu safkan var. Ama benim tabii ki ilk tercihim 3 nolu safkan olacak. Kaancan Gökçe eşliğinde. Sonradan 4 nolu safkan iyi koşmasını bekliyorum yine İbrahim Sefa Söğüt'le. Sonradan 2 nolu safkanımız Can Trav Urus Erhan Aktuğ'la iyi koşmasını beklediğim bir diğer safkan olacak. Mutlaka kuponumuza yer vermemiz doğru olacaktır. Ve de 7 nolu safkan Muhammed Mirbilgin'le son koşusunun izlerini yarın silebilir. Çok çok dikkat diyeceğim. O da İzmir'de yarış hayatına başlayıp 1000 metre kumunu kazandıktan sonra 1600'e çok başarısız bir koşu sergiledi. Halit Gökçe eşliğinde 13 safkanın arasında 13. oldu. Yani beklentinin çok çok altında koştu. İlk defa Kocaeli'ye geliyor Muhammed Mirbilgin'le, bu safkana dikkat diyeceğiz. Evet, sıralamamız nasıl oluşacak? 3, 4, 2 ve 7 şeklinde oluştu.
Evet, geçelim bir diğer koşu. İkinci koşumuza sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuzda da Maiden dişiler mahsus 2 yaşlı İngilizler 1200 kuma çıkıyor. 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Birinci beşli ganyan bu koşuyla başlayacak. Evet, yaptığı İstanbul ve Kocaeli koşuları, yani İstanbul'da yarış hayatına başladı. Kocaeli'de harika koşular sergiledikten sonra İstanbul'a gitti tekrar sentetiğe. Muhammed Birbilgin'le güzel bir ikincilikle tekrar Kabakum'a dönen Muhammed Birbilgin'le de ben bu koşuyu lehine çevirmesini beklediğim bir tane isim var. O da Yedinoğlu Safkan olacak. Muhammed Birbilgin'le Odessa Grade herhalde öyle okunuyor. 7 benim yarın banko ismim olacaktır. Buna tek ciddi rakip gördüm ben Altınoğlu Safkan ve de sürpriz bir ikili değerlendirecek olursak İkinoğlu Safkan'ı da değerlendirebiliriz. 7 bankom, 6 ve 2 ikili için tercih yapacağım isimler olacak ikinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşu şartlı 5, 3 ve Kore İngilizler 1800 kum 6 safkan yer alacak. 7 plasemizde bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman 3 nolu Chick Leaf, Chicks Leaf herhalde öyle okunuyor, Muhammed Birbilgin'le yaptığı Bursa'da 1900 işinde çok farklı bir performans sergiledi. Hatta gerideki safkan Max Biano da vardı o gün için. Yani 60 kiloyla 11 boy fark atarak koşuyu kazanmasını bilmişti. Yine koşunun önde gelen ismi olacaktır. Şartlı da Kocaeli'yle fark atarak kazandı yine Cem Altun 58,5 kiloyla. Yani koşunun kazanmaya çok çok yakın gördüğüm bir isim. 3 nolu Safkan olacak ama devamlı vazgeçemediğim bir tane isim var sevgili dostlar. Yani burada 4 nolu Prenses Halo mutlaka yazacağım ben kuponumda. Burada bomba ve sürpriz bekleyecek arkadaşlar bir tane isim daha var ki eğer kuponunuza yazarsanız sürpriz olarak o da Şen Akgüz'e çok çok dikkat diyeceğim. 3 alternatif banko diyeceğimiz bir isim olacaktır. Karşımıza çıkan bir isim sevgili dostlar. Yani burada gerçekten formunu yakaladığı zaman ne yapacağı zaten belli olan bir safkan. 3 çok çok önde tutuyorum. Kuponu olacak arkadaşlar. 3'e yönelebilir alternatif banko olarak ama 4 nolu Prenses Halo bunun ciddi rakibi olacağını ben düşünüyorum. Ve de 6 nolu Şen Akgüz buranın bombasını patlatabilir. Çok çok dikkat Sadık Altay'la. Evet, geçelim bir diğer koşu. <clears throat> Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımız başlayacak. Şartlı 4 3 yaşlı İngilizler 1200 kum 9 safkan yer alıyor.
Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman 4 nolu Lion Hero, yani İstiklal abidesi aslında bu safkan üst üste Antalya'da müthiş koşular çıkarttı. Kocaeli'ye geldi 1500'de bir üçüncülük, sonra Ankara'ya gitti 1200'e koştu. Ayhan Kurşun'a bir dördüncülük elde etti. Yani burada 4 nolu safkan benim çok çok önde tuttuğum bir isim. Tabii ki yarışı 2 olsun, 9 olsun, 7 olsun birazcık tempoya sokacaklardır ama ben 4'ten çok çok iyi bir koşu bekliyorum. İlk tercihim olacak. Tabii ki 2 nolu safkan Mehmet Kaya eşliğinde Altınoğlu Prens Permia Onur Yıldız'la 8 ve 9 olarak değerlendireceğim. Birazcık zor geldi bana bu koşu. 4 çok önde tutmama rağmen 2, 6, 8 ve 9 buranın sürpriz adayları olacak kaliteye sahip safkanlar olduğunu düşünüyorum. 4, 2, 6, 8, 9 sıralamamız bu şekilde ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağında. Evet, geçelim 5. koşu handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1400 kum 12 safkan yer alacak. İkinci beşli ganyanımız da bu koşuyla başlıyor. Evet, burada ilk tercihimiz 3 nolu safkan diyeceğiz. Mustafa Çiçek eşliğinde ilk defa buluş Ankara'da 1500'de güzel bir ikincilik elde etti. Şimdi Kocaeli pistine gelecek. Adana'dan da tanıdığımız bir safkan. Mustafa ile ilk defa buluştu. 3 ilk tercihim olacak. Sonra 2 nolu safkan tabii ki yabana atmayacağız. Mehmet Kaya eşliğinde 9 ve 12 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu bu koşu için. 3, 2, 9, 12 sıralamamız bu şekilde oluşacaktır sevgili dostlar. Evet, geçelim bir diğer koşu, 6. koşu, 1. altılı ganyanımızın son ayağı kısa vade 6-1 mücadele kapanışı yapıyoruz 1. altılı ganyan için. 4 yaşlı Araplar 1500 metre kum 9 safkan yer alıyor. Birinci dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da baktığımız zaman gerçekten iyi safkanların bir araya toplandığını görüyoruz. Birbirlerine bir iki sefer koşan safkanlar var. Yani birbirlerini geçme potansiyeli olan safkanlar. Burada 3 nolu Hilal zamanıyla başlayacağız. Yaptığı son işinde Kocaeli 1900'ü kazanmasını bildi. İyi bir koşu çıkartmıştı. Mehmet Kaya ile iyi koşacaktır. Sonra 5 nolu Sehar Mustafa Çiçek'le 8, 7, 2 ve Altınoğlu yeni sisteme de dikkat. Yeni sistem İstanbul'da kazandı. Bursa'da 1400'ü kazandı. Kocaeli'ye geldi 1500'ü yine kazandı. Kürşat Yılmaz'a çok iyi bir form yakaladı. Burada sürprize imza atabilir. Dikkat diyeceğiz. 3, 5, 8, 7, 2 ve 6 sıralamam bu koşu için önereceğim isimler olacak.
Evet, geçelim bir diğer koşu 7. koşumuza. Şartlı 5, 4 ve yukarı Araplar 1800 kum 8 safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da 4 nolu Bükeç'le başlayacağız. Bursa'da çimden kazandıktan sonra 1800 sonra 2200'e çıktı. Bir üçüncülük elde etti ama yani potansiyeli olan bir safkan. Kumda da ne yapacağını kestiremediğimiz bir safkan. Bursa'da şartlı 4 1900'e güzel bir ikincilik elde ettikten sonra Ankara'ya gitti. Bununla Erhan Aktuğ'la kazanmasını bilmişti. Erhan Aktuğ da üstünde zaten, atı da çok çok iyi tanıyor. 4 Bükeç ilk tercihim. Tabii ki 5 nolu Cebe Bey yaptığı üst üste Kocaeli'yle 1900 arka arkaya kazanma başarısı gösteren bir safkandı. Mehmet Kaya'yla da o da iyi bir uyum yakaladı. 5'te ihmal etmeyeceğiz. Bu iki safkan yeterli gibi ama burada bir tane isim var ki Erlikan Enes Bozdağ eşliğinde son Bursa işinde ben bakmayın 1400'e güzel bir üçüncülük elde etti. Kocaeli pistinde iyi tanıyan bir safkan. Yarın Erlikan'dan Enes Bozdağ'la çok çok sürpriz bir isim. Yani bu iki safkanın arasında geçecek gibi görünüyor ama 4 ile 5'in ama Erlikansız da burası olmaz diyorum. 2'yi de kuponumda şans vereceğim. 4, 5, 2 7. koşudaki sıralama. Evet, geçelim 8. koşu Maiden dişiler ama 2 yaşlı İngilizler 1200 kuma çıkacak. 11 safkan yer alıyor. 3 ile 4 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya baktığım zaman tempoyu kim belirleyecek dediğimiz zaman yani burada kestiremediğim bir koşu. Yani hangi safkan çıkıp yani biraz daha sanki yani seri gibi gördüm sevgili dostlar. Bir nolu safkan benim ilk tercihim olacak. Tabii ki ilk startı güzel bir ikincilik elde eden 7 nolu safkan mutlaka tabii ki tercihimizin içerisinde olacak. Cem Altun'la Kocaeli'de 1200'de güzel bir ikincilik elde etti. Gerideki safkanlarda 13-14 boy gibi fark atmıştı sevgili dostlar. Yani koşunun ikinci şanslı ismi olacaktır. Yani belki yani mesafe kısa diye ben bir öne aldım da belki ilk etapta 7 değerlendirebilir. Tabii ki 7-1, 1-7 kesinlikle ihmal etmeyeceğiz. Sonra 4 nolu safkan Ali Yıldız eşliğinde, o da Ankara'dan geliyor. Son yaptığı işi ikincilikte Ankara pistinde zaten yarış hayatına başladı. Son ikinciliği güzeldi. Ali Yıldız da ekür avantajı da var 3 nolu safkanla. O da ilk defa kuma çıkacak. İyi koşmasını bekliyorum ekürlerin. Ve de burada atlamayacağımız bir isim daha var. O da Mehmet Kaya eşliğinde piste çıkmış Kocaeli'de 1200'de. Yani burada 7 nolu safkanımızın arkasında kalmıştı ama o gün 13 boy fark gelişimen ikinci startında farklı koşabilir Mehmet Kaya'yla. Çok çok dikkat diyeceğiz. 1-7, 4-6 sıralamam 8. koşuda. Evet, geçelim 9. koşu altılı gaymımızın son ayağı handikap 16 yamak 1 4 ve yukarı Araplar 1500 kum 12 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da ben yarın kendisini yalnız başına bırakacağım. Hatta beğendiğim bir Kürşat Yılmaz eşliğinde piste çıkarak sevdiğim bir apranti arkadaşımız Kocaeli'de yaptığı son işini İbrahim Sefa Söğüt'le kazanmasını bilmişti. Ondan önceki kısa mücadelelerde çok çok başarılı koştu. İPAR'dan ben ikinci birinciliğine uzanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Yeninoğlu İpar yarın benim Kocaeli programının ikinci altılı ganyanın son ayağında Banko ismidir Yedinoğlu İpar. İkili için 10 nolu Atlı Sultan ve de 5 nolu Genç Mimar ikili için değerlendireceğim isimler olacak. Yedinoğlu İpar benim banko ismimdir son koşuda. Evet, Bursa'dan aktaracağım Kocaeli programında bu şekildeydi. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Ankara'yla güzel bir başlangıç yapıp Kocaeli'de güzel bir nokta atışı yaparız. 9 koşuyu da tüm yarışseverlere bol şanslar. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.